Yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında uygulanan iki günlük sokağa çıkma kısıtlamasına yirmi üç Nisan'a dahil edilmesi üzerine vatandaşlar mutfak alışverişlerini yapabilmek için Perşembe günü semt pazarlarının yolunu tuttu. Muratpaşa Belediyesi de bariyerlerle çevrili Meltem Mahallesi'ndeki semt pazarlarında H E S sorgulaması, ateş ölçümü ve maske denetimi yaptı. Öte yandan pazardaki sebze, meyve ve balık tezgahları önünde oluşan yoğunluklarsa dikkat çekti. Bazı kişilerin maskeyi kuralına göre takmadığı görüldü. Bu durum vatandaşlar arasında endişeye yol açtı.
Vallahi ben bugün işte alışveriş yapacağım. Üç gün evde duracağım. Mecburen kurallara uymamız gerekiyor. Çünkü dediğiniz gibi vakalar o kadar zirve yaptı ki artık bunun önüne geçmek için herkes elinden geleni yapması gerekiyor bence. Yani çoğu kişiye bakıyorum maskesiz burada. Yani aslında maskeyi ben demin dedim şey sanki aksesuar çene altı kullanıyor. Halbuki tak şuna değil mi maskeni?
Şu an tedirginiz bak, şu maskemizi çıkarmıyoruz hiç. Korkuyoruz çünkü ne oldu belli değil. Vallahi şu, pazar kalabalık görüyorsun hiç aslında bir önlem de alınmıyor.